Ee, insanlar güvenli olsun diye araç içerisinde uyumayı tercih ediyorlar. Özellikle depremin yaşandığı ilk anlarda ve artçı depremlerin devam edeceği düşüncesiyle araçların içerisinde uyumayı tercih edenler var. Öncelikle araç içerisinde uyumak isteyen vatandaşlarımız kesinlikle araçlarını güvenli bir bölgeye alsınlar. Etrafında bina olmaması ama olurken de işte park olsun, bir, bir büyük bir iş merkezlerinin veya daha doğrusu kamu kurumlarının bahçesi olabilir. Biraz daha bu alanlar tercih etsinler. Hem asayiş yönündeki güvenlik noktası hem de kendi can güvenlikleri için bu çok önemli. Tabii karbonmonoksit gazı araba çalışır olmasa bile araç içerisinde sızabilen kokusuz bir gazdır. Bu gaz derin bir uyku verir ve uyandırmayabilir. Çok derin bir uyku içerisinde olursunuz. Onun için mutlaka hani bizim tavsiyemiz alarmlarını mutlaka kursunlar. En az yirmi dakikada bir uyansınlar. Arabanın içerisini havalandırsınlar veya mümkünse kendileri araç dışına çıksınlar. Kendilerine gelene kadar biraz bir müddet hareket etsinler. Ee, ve camlarını çok hafif bir şekilde açabilirler. Hırsızlık olayı olmaması, farklı farklı tehlikelere karşı karşıya gelmemeleri için çok az bir şekilde hava almasını sağlayabilirler. Ama benim önerim kesinlikle araç içerisinde yirmi dakika kalsınlar, havalandırsınlar, tekrar uyuyacaklarsa uyusunlar. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii işte çadırlar kuruldu, bir yandan konteyner kentler kurulmaya başlıyor. Çadır içerisinde işte kış malum işte kış hava şartları soğuk olduğu için soba kuruluyor, elektrikli ısıtıcılar var. Bunların hepsi bir yandan işte ölüm tehlikesiyken işte zehirlenme tehlikesi, bir yandan da yangın tehlikesi meydana getiriyor. Biz her zaman söylüyoruz, işte soba kullanıyorsanız sobayı çok doldurmayın. Az doldurun, üstten yakmaya başlayın. Gecede mümkünse e, yakmamaya çalışın. O ısıyla idare etmeye ve işte battaniyelerle ve yorganlarla idare etmeye çalışın. Gece çünkü e, karbonmonoksit çok sinsi bir gazdır. E, ve kokusuz olduğu için fark edilmeyebiliyor ve iyice insanları ağırlaştırıyor, halsizleştiriyor ve derin bir uykuya salıyor. Onun için bu konuda dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle rüzgarlı havalarda e, bacadan, borudan, soba borusundan tepme olacağı için içeride e, yine zehirlenme hadiseleri meydana gelebilir. O hava şartlarında da yine dikkat etmelerini bizler öneriyoruz. Elektrikli ısıtıcıları kullanırken mutlaka veya sobanın etrafında yanıcı, kolay parlayıcı, tutuşan e, cisimlerin olmamasına dikkat etsinler. Yine e, baca boruları işte çıkartırken böyle e, çadır içerisinde kısa bırakıp da e, çadır dışında uzun bırakmasınlar. Hem ısı kaybı oluşur Hem de e, yangın tehlikesi meydana gelir. Bu hususlarda özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii bizler Malatya Büyükşehir İtfaiyesi olarak büyük çadır kentlerde ve konteyner kentlerde birer tane araç konuşlandırıyoruz. Ve hemen hemen bütün noktalarda yangın söndürme cihazları oradaki kolluk kuvvetlerine teslim edildi. İlk anda müdahale edilebilmesi için. Ama biz ne e, zehirlenerek bir e, vatandaşımızın hayatını kaybetmesini ne de bir yangınla zaten insanlar zorunda, zor durumda maddi bir hasar oluşmasını ve daha farklı tehlikeler oluşmasını istemiyoruz. Bizler e, e, bu teşkilat, itfaiye teşkilatı olarak bu noktada elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın da bu konuda özellikle dikkat etmelerini, e, dikkatli olmaları noktasında kendilerine, e, kendilerini uyarıyoruz. Bizler her zaman onların yanındayız. Yanında da olmaya devam edeceğiz.
Deprem.
Kurtulalım derken dediğiniz gibi karbonmonoksit gazından zehirlenmeyelim, ölmeyelim veya bir yangında farklı tehlikelerle karşılaşmayalım. Bir de biliyorsunuz işte çadır, konteyner çok hızlı yangını ilerleyebilen maddeler, cisimler çok çabuk yanındakine sirayet edebiliyor. Dün akşam işte belki şahit olmuşlardır. Bir kont- iki tane konteynerde yangın vardı. Yan tarafında büyük bir çadır vardı. Ekiplerimiz hızlı bir şekilde olaya yerine gidip müdahale ettiği için çadırlara ve diğer konteynerlere sıçramadan söndürüldü. Yani biz hiçbir üzücü hadisenin zaten yaralıyız. Zaten hepimiz depremzedeyiz. Bizler de itfaiyeciler olarak depremzedeyiz. Hiçbir vatandaşımızın hiçbir şekilde maddi ve manevi bu saatten sonra zarara, zarara uğramamasını istiyoruz. Temennimiz bu. Bizler için de aynı şey geçerli.
Çok teşekkür.